Herkese merhaba arkadaşlar. Ben TechMan kanalından Asım. Bugün sizlere Excel'de iki değer arasındaki yüzdesel fark nasıl hesaplanır bundan bahsedeceğim. Bu tamamdır. Kapattım. Şunu gider misin? Heh, tamamdır. Bakın arkadaşlar, A1'e bir sayı, B1'e bir sayı verdim. Burada C1'e de bir işlem yapacağız ve aralarındaki yüzdesel farkı bulacağım. Yani biri diğerinden ne kadar yüzde daha büyük ya da küçük. Bakın arkadaşlar, buraya geldim. Eşittir yaptım. Sonrasında parantez açtım. Mesela B1'e tıkladım. Sonrasında eksi A1. Bu B1'in A1'den ne kadar büyük olduğunu işlemi. Sonrasında parantezi kapattım. Çünkü işlem önceliği var. Bölü dedim ve tekrardan A1 dedim. Enter'a bastım. B1 A1'den %8 büyük görünüyor. Bakın buradan bunu anlıyoruz. Pardon. Evet, %8 doğru söyledim. %8 büyük görünüyor. Umuyorum ki video işinize yaramıştır. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize dikkat edin. İyi günler dilerim.